Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım, merhaba kıymetli müşterilerim. Size kısaca buradan bir seslenmek istiyorum. Fazla bir uzun video olmayacak. Çoktan beri video yapamadım. Çoktan beri bilgilendiremedim sizleri ve hatta e, vaktim olmadı YouTube'da video yapmaya. Şu anda bir fırsatını buldum. Elimde bir imkan geçti. E, size kısaca bir seslenmek istiyorum. Bir teşekkür etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi dokuz, on, on birinci ay, on ikinci ay e, iki bin yirmi birin çok yoğun çalıştım. Yani gerçekten on on iki saate varan ve hatta on dört saate varan zamanlar, sabah sekiz, sekiz buçuktan akşam dokuz ona kadar yeri geldi, ona kadar burada bürodaydım. Hep sizlerin, müşterilerimin kontratlarını ayarlayıp yeni şirkete Signal Iduna'ya geçirebilmek için ön çalışması, arkasından da e, sigortayı sırf önde yapmak değil, arkasından da takip edip aynı görüştüğüm gibi halletmem gerekiyordu. Onları kontrol et falan. on iki on dört saat çalıştığım günler oldu. Bu arada da yeniden tekrar teşekkür ederim e, müşterilerime. Bana güvenceyi, saygıyı aynen devam ettirdiniz. Aşağı yukarı şu anda yüzde kırk, yüzde ellisini geçirebildim müşterilerimin. Diğer müşterilerim de kaldı. Onları da zaman içerisinde getireceğiz, geçireceğiz inşallah. Bu yoğunluk, e, yorgunluk üzerine bir on dört gün tatil yapmak istiyorum. E, Perşembe günü on üç sıfır bir gidiş. Öğlen gideceğim buradan. Perşembe, yani yarın son, çarşamba günü son, perşembe günü çalışmayacağım. Cuma günü yirmi sekizinde, cumartesi yirmi dokuzunda buradayım yeniden. Ondan sonra Şubat ayında aynen full tempo ile devam çalışacağız inşallah. Şu anda bu ana kadar bana gelemeyen kalan müşterilerime de tek tek seslenmek istiyorum. Şubat ayında, Mart ayında gelin randevu yapın. Öbür taraftaki sigorta şirke-, e, evraklarınızı Signal Iduna'ya getirelim. İnşallah sizler de bana aynı saygıyı devam ettirirsiniz. Şu ana kadar bana göstermiş olan saygıyı, güvenceyi bütün müşterilerime teşekkür ediyorum buradan. Görüşmek üzere diyeceğim. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir şey olacak olursa kızım burada, e, devam ediyor ama belirli bir saatlerde burada olacak. E, benim yerime o bakacak. Gerekirse bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Gerçi WhatsApp, yani Almanya telefonumu her gün açmayacağım. Akşam üzerleri açarım. WhatsApp'tan yazın bana ya da büroyu arayın. Büroda gereken yardımlar size, e, edilecektir burada. Kızım burada. Kend-, e, bir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz. Herhangi bir ihtiyacınız, bir sıkıntınız olduğunda büroyu arayın. Size gereken yardım, e, edilecektir. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Takip edin. Yolda giderken de, e, videolar yapmak istiyorum. Gümrükten, hani hava yoluyla, Sıla yolu değil de şöyle diyelim, Sıla hava yolu. iki bin yirmi iki part bir, part iki kısa kısa videolar olacak orada. Tabii ki şimdi uçağa binerken, gümrükten geçerken, e, video yapamam ama o aralarda bilgilendirmeler yaparım. Sizleri, e, bilgilendirmek için kısa kısa videolar yaparım. Takip ederseniz Beğenirseniz memnun olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler.